Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size sıcak su hesabı nasıl yapılır bununla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle piyasada bu konuyla alakalı klasikleşmiş bir hesap yöntemi var. Nedir bu hesap yöntemi arkadaşlar? İşte lavaboda sekiz litre su alınır. Saatte sekiz litre. İşte duşlarda saatte yüz elli litre ya da işte iki yüz litre. Otellerde iki yüz elli litre. İşte küvet olursa şöyle, duş olursa şu kadar su alınır tarzında yorumlar var. Ve hep de bu şekilde hesaplar yapılmaya devam ediliyor. Ama aslında işin daha farklı bir boyutu var. Ben biraz bu kısımdan bahsederek hesapları yapacağım. Şimdi olay şu arkadaşlar. Siz ister duş kullanın, ister lavabo kullanın, ister evye bataryanız olsun, ne olursa olsun. Buralardaki bataryaların içerisinden çıkan bir su debisi var. Ve bu çıkan su debisi arkadaşlar standartlaştırılmış bir şey. Yani A sınıfı bir bataryayla B sınıfı bir bataryayla D sınıfı bir batarya arasında fark var. Bu standartlar nasıl oluyor arkadaşlar? Üreticiler üç bar basınç altında bataryadan çıkan su miktarını belgelemek zorundalar. Yani siz arkadaşlar D sınıfı bir batarya aldıysanız eğer üç bar basınç altında otuz yedi nokta sekiz litre bölü dakika debisi olduğunu bilmeniz lazım. Mesela A sınıfı bir batarya aldıysanız üç bar basıncı altında on beş litre bölü dakika debisine sahip olduğunu bilmeniz lazım. Yani ister mutfak olsun, ister banyo olsun, ister lavabo olursun, neresi olursa olsun bunlardan çıkan su arkadaşlar armatürden çıkıyor. Yani sizin için önemli olan şey armatürün tipi. Şimdi başlayalım. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Hangi sınıfta bir bataryamız varsa bunu buradan seçeceğiz. Yani A'dan D'ye doğru gidildikçe debiler aslında artıyor. Şimdi biz A sınıfı bir batarya seçelim. Hesabımızı yaparken önemli olan şeylerden biri nedir arkadaşlar? Şebeke suyu. Yani sisteme bir şebeke suyu girecek, ekipmanda ısınacak ve daha sonra kullanım amacıyla biz bunu alacağız. Şebeke suyu sıcaklığı on santigrat derece kabul ediyoruz Türkiye'de. Sistemin maksimum çalışma sıcaklığı. Arkadaşlar sistemin maksimum çalışma sıcaklığı cihazın size üretebileceği maksimum sıcaklık. Yani kırk beş, elli, altmış, seksen vesaire. Ama aslında hesaplarda bu gücü etkileyen bir şey değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Diyelim ki elli beş derecede su üretsin. Armatürde istemiş olduğunuz sıcaklık burada önem arz ediyor. Nasıl yani? Eğer ki siz arkadaşlar duş alıyorsanız standartlar gereği bir insanın normal bir sıcaklıkta duş alması otuz yedi otuz sekiz santigrat derecede gerçekleşiyor. Bu yüzden sizin bu armatürde istemiş olduğunuz sıcaklığı girmeniz lazım. Yani otuz sekiz derece veri girişini buradan yapacağız. Bu bir. İki. Armatürdeki basıncınız. Şimdi testler üç bara göre yapılıyor ama biz kullanırken üç bar olarak kullanmıyoruz tabii ki. Standartlarda arkadaşlar bir ile bir buçuk bar arasında batarya ağzındaki akma basıncı yeterli kabul ediliyor. Biz bunu bir bar kabul edelim.
bir bar basınç altında A sınıfı bir batarya on santigrat derecede şebeke suyu girişi varken ve armatürde de otuz sekiz santigrat derecede su istiyorsak arkadaşlar, biz bu duş bataryasından dakikada beş litre otuz sekiz derece su alacağız ve bunun bize arkadaşlar yükü dokuz nokta yetmiş beş kilowatt olacak. Diyelim ki bizimki A sınıfı olmasın. Biz daha çok su kullanalım. B sınıfı bir batarya olsun. B sınıfı bir bataryada arkadaşlar siz dakikada sekiz nokta dört litre su alacaksınız. bir bar basınç altında ve otuz sekiz derecede. Zaten işte ısı istasyonu hesabı yapılırken ya da farklı hesaplar yapılırken genellikle duşlarda arkadaşlar dokuz litre bölü dakika kabulü yapılır. Onu söyleyeyim. Şimdi sekiz nokta dört litre bölü dakika B sınıfı bir bataryada geçerli olacaktır. sekiz nokta dört litre bölü dakikanın bize ısı yükü arkadaşlar on altı nokta otuz dokuz kilowatt olacak. Diyelim ki bu batarya duş bataryası olsun. Şimdi devam edelim. İkinci bir armatürümüz olsun. Bu da lavabo olsun arkadaşlar. A sınıfı olsun. Ve burada da biz şebeke suyu sıcaklığımız yine on santigrat derece olacak. Ve armatürde istediğimiz sıcaklık da arkadaşlar elli santigrat derece olsun. Yani biz cihazdan gelecek direkt su sıcaklığını istiyoruz. Bir bar basıncımız olduğunu düşünelim. Dakikada beş litre su alacağız. Ve bunun bize yükü arkadaşlar on üç virgül doksan üç kilowatt olacak. Şimdi buradan nereye ulaşıyoruz? Biz kombidir, kazandır bu tarz hesapları yaparken aynı anda çalışacak olan armatürlerin debisini bulmamız gerekir. Bu nedenle bir evde aynı anda çalışacak olan, standart bir evde aynı anda çalışacak olan ekipmanlar nedir arkadaşlar? Bir, duş olabilir. İki, ev olabilir. Yani bir mutfak vardır, bir de duş vardır. İkisi aynı anda çalışabilir ama banyodaki lavabo aynı anda çalışmaz. Yani çalışırsa da bu ekstrem bir durumdur. Bununla alakalı hesap yapmanız gerekmez. Bizim için önemli olan şey aynı anda standartlarda çalışacak olan armatürler. Şimdi bir tane duş bataryasının çalıştığını düşünüyoruz ve bir tane de evye bataryasının çalıştığını düşünüyoruz. Bu ikisinin bize toplam ısı yükü ne oldu arkadaşlar? Şöyle gösterelim. otuz nokta otuz iki kilowatt. Şimdi biz bunu nasıl değiştirebiliriz? Şöyle değiştirebiliriz. Siz eğer duş bataryasını B sınıfı değil A sınıfı kullanırsanız toplam yükünüz yirmi dört kilovata düşebilir. Ya da arkadaşlar sayıyı arttırırsanız bir tane duş değil iki tane duşunuz olursa kilovatınız değişebilir. Yani sizin burada öncelikle anlamanız gereken arkadaşlar seçeceğiniz armatür. Armatür sınıfı önem arz ediyor, bu bir. İkincisi armatürde istediğiniz sıcaklık. Duşlarda bunu otuz sekiz derece kabul edebilirsiniz. Evyelerde ise elli derece kabul edebilirsiniz.
Bu nedenle standart bir kombinin evde aynı anda duş, aynı anda evyenin çalışabilmesi adına sizin arkadaşlar en azından söylüyorum B sınıfı bir bataryanız varsa duşta da on altı nokta otuz dokuz artı on üç nokta doksan üç dersek yani yaklaşık otuz kilowatt sıcak su üretebilecek bir kombi ihtiyacınız olduğunu anlamanız gerekiyor. Eğer ki evde birden fazla duş varsa arkadaşlar ve aynı anda çalışacağını da düşünüyorsanız bunu da unutmayın. Aynı anda çalışacaksa kırk altı kırk yedi kilowattlara kadar çıkmanız gerekebilir. Kullanacağınız bataryaya göre değişiyor. Diyelim ki iki tane duşunuz var ama A sınıfı da batarya kullanıyorsunuz. Eğer ki böyle bir durum varsa arkadaşlar gördüğünüz üzere otuz üç kilowattlık bir kombi size yeterli olacaktır. Yani sizin evde kullanmış olduğunuz armatürler aslında cihazlarınızın da kapasitesini belirliyor.